Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere vize final ortalaması C programlama dilinde nasıl olur bunu göstereceğim. Include stdio h ile başlıyoruz. Int main parantezle başlıyoruz. Float vize final ortalama yazıyoruz. Final kelimesi C'den rezerv edilmiş kelimelerden biridir. Kullanılmaması tavsiye edilir. Ancak final rezerve bir kelime değildir. C dili büyük eksi küçük harf duyarlı bir dildir demiştik. Aşağı iniyoruz. Printf vize notumuzu yazıyoruz. Printf final notumuzu yazıyoruz yine. Ortalama vizenin 0.4 artı finalin 0.6'sını alıyor. Printf ortalama slash f, printf slash n diye yazdırdık. If ortalama 60 diye yazdık buraya. Printf kaldı veya printf geçti diye bir sonuç verecek bize. Sağ tarafta vize notumuzu istiyor. Vize notumuza 60 verelim. Final notumuza 80 verelim. Ortalamamız 72 diye çıktı burada. Geçti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.